Merhaba arkadaşlar. Gene bugün ilaç uygulamalarından devam edeceğiz. Size inhalasyon yoluyla e, ilaç uygulamalarını anlatmaya çalışacağım. E, inhalasyon yoluyla ilaç uygulaması ne demek? E, hastanın akciğerlerine e, çok hızlı bir şekilde e, ilaçları verebiliriz. E, diğer yollardan daha hızlı etki eder inhalasyon yoluyla verdiğimiz ilaçlar. E, bunları e, biz üç farklı yöntemle uygulayabiliriz. Elimde gördüğünüz bir ölçülü doz inhaler. Bunları açıklayacağım. Kuru toz inhaler ve bu bir nebulizatör cihazı. Nebulizatörlerle de gene e, ilaçları e, inhalasyon şekliyle, inhalasyon yoluyla verebiliyoruz. İlk önce ölçülü doz inhalerden bahsedeyim. E, ya da kuru toz inhalerle farkından bahsedeyim. E, bunlar e, sıkıştırılmış ilaçlar aslında arkadaşlar. E, içerisindeki e, basınçla biz bunu e, elimizle bastırdığımızda içerisindeki basınçla ilaç aerosol haline ya da damlacık haline e, geliyor. Kuru toz inhalerde ise içerisinde tabletleri öğrenmiştiniz, oral yolla ilaçları. E, tabletlerin toz haline getirilmiş hali aslında kuru toz inhalerler. Bunlar da gene sıkıştırılmış şekilde bu e, cihazların içinde bulunuyor. Bunları toz halinde bir inspirasyonla, yani nefes almayla akciğerlerimize iletiyoruz. Ölçülü doz inhalerin kullanımını hemen size söyleyeyim. Bu biraz e, özellikle küçük çocuklar için e, oryantasyon gerektiren bir cihaz aslında. O yüzden daha çok yetişkinlere öneriyoruz. E, oryante olamayan çocuklar için nebulizatör cihazları bizim için daha uygun kullanımı. E, neden çocuklar için kullanımı daha zor? Dediğim gibi bunu e, çocuk şurasını, gördüğünüz kısmını ağzının dudaklarının içine yerleştirip e, hazneye basıp e, beraberinde nefes alması gerekiyor. Bu yüzden her çocuk bunu sağlayamadığı için, e, yetişkinler daha kolay oryante olduğu için e, bunu dediğim gibi çocuklar e, çocuklarda biz çok kullanamıyoruz. Kullanımı şu şekilde arkadaşlar. İlk önce e, bunu çalkalamamız gerekiyor. beş altı kez, yedi kez çalkalamamız gerekiyor ki içerisinde dibe oturmuş, şöyle göstereyim. Bu ilacımız. Bu ilaç, e, bu hazneyi kullanabiliyoruz ama bu ilacımızı değiştirebiliriz bittikçe. Bunu o yüzden bunun da içerisinde böyle bir yatağı var. İçine yerleştiriyorum ve altı yedi kez çalkalamam gerekiyor uygulama öncesinde. Uygulamadan önce bu gördüğünüz kısmı ağzıma, dişlerimin arasına yerleştiriyorum ve hazneyi dik bir şekilde tutuyorum. Ya da hastanıza uygulayacaksanız, hastanız sizinle eğer iletişime geçebiliyorsa, oryante ise siz zaten yardımcı olacaktır bu konuda. Ee, bunu e, uygulamadan önce derin bir nefes vermemiz gerekiyor. Çünkü bunu uygularken nefes alacağız. Derin bir nefes alacağız. Çalkaladım.
Hastamın ağzına yerleştirdim bu kısmı ve sadece şu bu şekilde tutuyorum. Sadece bu yukarıdan tek bir sefer, şu an bittiği için göremiyorsunuz siz bunu ama tek bir sefer bastırdım. Tekrar göstereyim. Zaten içerisinden buhar çıktığını göreceksiniz. Bu şekilde hastanın bu durumda nefes, yani derin bir inspirasyon yapması gerekiyor. Nefes alması gerekiyor. Nefesini bir beş altı saniye tutmasını söylüyoruz bu esnada. Daha sonra e, ilaç haznesini ağzından çektikten hemen sonra da gene nefes verebileceğini söylüyoruz. Ölçülü doz inhaler kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Eğer steroid tarzı dediğimiz ilaçlar kullanıyorsa bunlar hastanın ağzında yaralara sebep olacağı için e, kesinlikle hastaya eğer yoğun bakımdaysa siz ağız bakımı vermeniz gerekiyor. Eğer hasta kendi yapabiliyorsa ağzını duru su ile gene çalkalamasını söylüyoruz bu ilaçları kullandıktan sonra. E, ölçülü doz inhaler o şekildeydi. Bunlar da kuru toz inhaler. Bu da bu şekilde açılıyor. Bakın ağız kısmı aynı şekilde. Şurada hatta yan tarafında içinde kaç tane bulunduğunu görebilirsiniz. Kaç doz bulunduğunu görebilirsiniz. Gene bunda da arkadaşlar bunu kullanım öncesi çalkalıyoruz. İçerisinde dediğim gibi e, damlacık şeklinde vermediği ilacı, vermediği için ilacı e, toz halinde verdiği için gene bu da ağızda kalıntı bırakacaktır. Aynı şekilde e, bunu da çalkaladıktan sonra hastanın e, ağzına vererek şu yanda bir düğme şeklinde kısım var. Oraya bastığınızda sizin ağzınıza e, toz haline getirilmiş tablet şeklindeki ilacı zaten e, verdiğini göreceksiniz. Yine bundan sonra da hastanın ağzında ilaç kalıntısı kalacağı için ve bu da enfeksiyonlara neden olacağı için e, ağız bakımı ya da ağzını yıkamasını e, söylememiz gerekiyor. Gelelim nebulizatörlere. Nebulizatörün ilk önce parçalarını tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bu gördüğümüz nebulizatör cihazı, bu evlerde kullanılabilen portatif nebulizatör cihazıdır. Siz hastanelerde daha çok e, merkezi oksijen sistemlerini göreceksiniz. Bakın buraya e, hortumumuz girecek. Burası açma kapama düğmemiz. Ve fişe tak, yani bir enerji gerekiyor evde kullandığımız cihazlar için. E, enerji akışı gerekiyor ve fişe takarak çalışıyor. Şimdi e, maskelerimizin boyları var. Bakın bu pediatrik boy, küçük çocuklar ve bebekler için. Yetişkin boyu da daha büyük. Burada maskenin boyu neden önemli? Eğer ben bebek ya da bir çocuk hastaya bu maskeyi uyguladığımda zaten yüzünün tamamını kaplayacaktır. Ve verdiğimiz ilaç e, bebeğin ya da çocuğun gözlerine ya da yüzünde kalıntı yapabilecektir. Kesinlikle maskemizin Çocuğun e, ya da yetişkinin burnuna, burnuna kadar oturmasını istiyoruz. Sadece ağız ve burnunu kapatmasını istiyoruz. E, gözüne ya da yüzünün diğer bölümlerine gelmesini kesinlikle istemiyoruz. O yüzden maske seçimi bizim için önemli. Bu maskede şu an yok ama e, klinikte göreceksiniz. Maskelerin üzerinde aynı e, bez maskelerde olduğu gibi, koruyucu maskelerde olduğu gibi bir tel olacak. Bunu hastanın burnuna gene yerleştirmeniz gerekiyor maskenizin düşmemesi için. Bu gördüğünüz lastik iplerle de hastanın kulağından geçerek birazdan göstereceğim. Yüzüne sabitlememiz gerekiyor. Peki bunu neye takacağız? Bu gördüğümüz nebulizatörün haznesi arkadaşlar. Bu mavi kısım maskenize girecek. Bu şekilde monte edebiliyorsunuz. Aynı şekilde haznemiz açılıyor temizlenmesi için. Bakın içi açılabiliyor. Çok uzun süreli kullanımlarda haznenin içi tortu olabilir. O yüzden her kullanım sonrası duru suyla yıkamak gerekiyor. Haznemizin içi. Evet. Dediğim gibi burayı maskemize takacağız. Bir de bağlantı hortumumuz var. Bağlantı hortumumuzun da bir ucu haznenin çıkışında olacak. Diğer ucunu ben nebulizatör cihazıma takacağım. Dediğim gibi hastanelerde bu malzemeyi göremeyeceksiniz. Duvarda merkezi oksijen çıkışları olacak sizin için. Orada e, manometre göreceksiniz ve o vanadan ayarlamanız gerekecek. E, acilde ya da e, yataklı servislerde bu şekilde göreceksiniz. Şunu söylemem gerekiyor. Bunun e, yani portatif kullanımlardaki basıncı e, otomatik ama siz hastanede kendiniz e, manuel olarak ayarlamak durumundasınız. Ve kesinlikle e, nebulizatör cihazının basıncını dakikada altı ila sekiz litreyi ayarlamanız gerekiyor. Zaten e, siz onu e, vanayı çevirdikçe bir top olacak e, hareket eden ve onun altı ila sekiz litre dakika arasında olması gerekiyor. Eğer daha az olursa ilacın zaten havalanmadığını göreceksiniz. Daha fazla olursa hem hort, basınçla hortumunuzu çıkarıp attıracak hem de ilaç çok küçük partiküllere ayrıldığı için etki mekanizması değişecektir tedavinizin. E, diğer bir husus da e, hazneye koyduğumuz ilacımız. E, bakın bunun üzerinde zaten maksimum ne kadar olduğu söylüyor. Bu hazne e, maksimum altı cc'lik ilaç koyabilirsiniz. En az iki cc'lik ilaç koyabilirsiniz. Buna sekiz cc ilaç koyarsanız e, gene ilacınızın havalanmadığını göreceksiniz. Ya da iki cc ilaç koyarsanız ilacınızın havalanmadığını göreceksiniz. Peki bunları nasıl ilaçlar koyuyoruz? E, nebulizatörlere koyduğumuz ilaçlara biz nebül ilaçlar diyoruz. Şu an elimizde olmadığı için gösteremiyorum. Küçük şeffaf e, Kutular içerisinde e, hemen böyle bir e, ağzı var. Kırarak ilacınızı içine damlatmanız gerekiyor. Bu gördüğünüz boşluktan da ilacı, nebül ilacınızı damlatabilirsiniz. Ya da maskenizi monte etmeden e, hazneye buradan da gene ilacınızı damlatabilirsiniz. Ben enjektöre çektiğim bir ilaç olduğunu varsayarak size göstermek açısından benim elimde beş C C'lik bir nebül ilacımın olduğunu varsayalım. Buradan bakın. Koyduğumda zaten ilaç haznesinin içinde ilaç olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu bu şekilde monte ettim. Diğer bir husus, siz eğer e, hastaya dik pozisyon vermezseniz e, nebül ilacınızı uygularken ya da nebulizatör maskesi ilaç verirken hastanız yatar konumda ise siz ilacı yatırdığınızda bakın dökülüyor. Kesinlikle hastanın yatar konumda olmaması gerekiyor. Hastaya dik oturur pozisyon ya da yarı oturur da verebilirsiniz. Semi-Fowler pozisyon da verebilirsiniz. Biraz yatar pozisyon. E, bu pozisyonlarda ilacınızı verebilirsiniz. Ama kesinlikle yatar pozisyonda e, nebulizatörde ilaç vermemeniz gerekiyor. İlaç döküldüğü ve havalanmadığı için. E, evet, şimdi çalışmasını gösterelim. Açıyorum. Bakın. Buhar çıktığını görüyorsunuz. Burada gene bakın titreşimler var, ilaç partikülleri. Şu an ilacım aerosol haline geliyor, buharlaşıyor. Bu tedaviyi verirken hastaya kesinlikle ağızdan nefes almasını söylüyoruz arkadaşlar. Nedeni ise burundaki kıllar ilaç partiküllerinin çok büyük bir kısmını tutuyor. Bu yüzden burundan hasta nefes alırsa ya da verirse e, kesinlikle tedaviniz etkin olmayacaktır. Bunun için biz daha çok ağzın kullanılmasını tercih ediyoruz aslında. Onu da hemen şu şekilde göstereyim. Aynı e, ödüde yani ölçülü doz inhalerde gösterdiğim gibi bu kısım hastanızın ağzına gelecek şekilde. Bu sefer maskeyle değil de maskeyi çıkarıyorum. Haznemin üzerine ağızlığımı yerleştiriyorum. Ağızlığımı yerleştirdim. Hasta bunu dişli ağzına, dişlerinin arasına alıp ağzını sıkıca kapatarak gene bakın ilacım buharlaşıyor. Bu tedavi arkadaşlar aslında daha etkin. Çünkü direkt ağızdan aldığı için e, burun e, burundaki kıllar ilaç partiküllerini tutmuyor. Ha, sizin elinizde bu olmayabilir. Hasta e, ağızlığa oryante olamayabilir, kullanamayabilir. O yüzden e, maskeye de verseniz hastaya ağızdan nefes alıp vermesini söylememiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, cihazın çalışma prensibini, mekanizmasını öğrendiğinizi düşünüyorum. Şimdi ben hastamın odasına geldim. Hastama nebulizatör ve maskemle ilaç uygulayacağım. E, hortumun diğer ucunu, dediğim gibi kliniklerde bu portatif nebulizatör cihazlarını göremeyeceksiniz. Duvarda sistemik manometrelerimiz var. Onun bir ucuna takıyoruz. E, taktığımızı varsayalım. Manometremin bir vanası var. Onu altı ila sekiz litre dakikaya ayarlamam gerekiyor. Ancak e, ayarlama işlemini hastaya e, maskemi taktıktan sonra yapıyorum ki ben açıp hastamı takana kadar ilacımın bir kısmı buharlaşmış olmasın ve e, doz kaybı yaşamayı. E, maskemin hortumunu e, ilk önce e, sisteme takıyorum. Ve hastama gördüğünüz gibi dik oturur olabilir, yarı oturur olabilir. E, yani Fowler ya da semi Fowler pozisyon veriyorum ki ilacım daha rahat havalansın. Hastamdan bunun için izin alıyorum ve hastama açıklama, gerekli açıklamamı yaptım tedavi hakkında ve bilgilendirmemi de yaptım. Ağızdan nefes alması gerektiğini, e, ilaç bitene kadar bu pozisyonda kalması gerektiğini ve ne çok derin nefes alması ne de yavaş nefes alması gerektiğini, normal sadece ağızdan nefes alıp vermesi gerektiğini söylüyorum. E, bu lastik bantları hastamızın başına, kulaklarının üzerinde kalacak şekilde arkadaşlar geçiriyorum. Bu benim hastamın yüzüne uygun bir maske. Hastamın yüzüne uygun maskemi seçmiştim zaten. Şu kısımda bir tel olacak sizin klinikte gördüğünüz maskelerde. Bu teli hastamın burnuna göre oturtturuyorum, yerleştiriyorum ki maskem aşağı düşmesin, hastamın tam yüzüne otursun diye. Bakın şu an uygun bir şekilde taktık. Artık e, vanamı, manometremi açabilirim. altı ila sekiz litre dakikada e, açmamız gerekiyor. Açtım ve hastaya tedavimi uyguladım. E, tedavimiz bitti. Tedavinin bittiğini nasıl anlıyoruz? Zaten şeffaf olarak, yani transparan olarak gördüğünüz bu haznede ilaç görmeyeceksiniz. Çok küçük sıfır sıfır bir sıfır sıfır iki cc kadar ilaç kalıntısı kalabilir. O zaten havalanmayacaktır, ölü dozdur. E, o yüzden onun bitmesini beklemenize gerek yok. İlaç havalanmayacağı için haznede kalacaktır. Zaten haznede ilacın kalmadığını göreceksiniz. Aynı zamanda buhar çıkmadığını da göreceksiniz. Zaten uygulama süremiz de ortalama beş ila on dakika arasında. Yani sizin beş dakika sonunda verdiğiniz ilaç zaten nebulize olmuş olacaktır. O yüzden maksimum on dakikada ilacımız bitmiş olacak. E, buhar çıkmıyor. E, haznemin içinde de ilaç kalmamış. Demek ki tedavim bitti. E, vanamı kapatıyorum. E, merkezi oksijen sisteminde. Hastadan nebulizatör cihazımın maskesini çıkarıyorum.
Benim bu verdiğim e, antibiyotik olabilir. Hastanın bronşlarını açmak için e, bronkodilatatör bir tedavi olabilir ya da steroid bir ilaç olabilir. E, bunların da belli sıraları var arkadaşlar. İlk önce e, bronkodilatör tedavi vermemiz gerekiyor. Ardından antibiyotik ve steroid verdikten sonra da zaten biraz önce bahsetmiştim. Hastamızın ağzını temizlememiz gerekiyor. Hatta steroidlerde göreceksiniz ki hastanın yüzüne temas eden bölgeler bile maskenin beyaz bir ilaç tortusu kalıntısı olmuş olacak. Zaten bunu da gördüğünüzde temizleme ihtiyacı duyacaksınız. O yüzden hastamıza bir ağız bakımı ya da gerekiyorsa yüz bakımı vermemiz lazım. Gene özellikle küçük çocuklarda göze temas etmişse maskeniz, steroid bir ilaç vermişsiniz, kesinlikle gözlerini işlem sırasında kapatmamız gerekiyor. Yani hastanın göz kapaklarının açık olmaması gerekiyor. Çünkü çeşitli enfeksiyonlara sebep olabilir bu da. Steroid ilaçlarda hastanın gözlerini kapatıyoruz. Hastama ağız bakımı verdim. E, tedavinin e, tedavi hakkında gene bilgi verdim. Rahat edeceği bir pozisyon verdim. Maskemi, e, bu maske arkadaşlar tek kullanımlık değil. E, ortalama üç ay kadar bir hasta için kullanılabiliyor. Biz steril paketten açıyoruz bunu. Ancak her maskeyi bütün hastalarda kullanmıyoruz. Bu maskeyi sadece ben bu hastamda kullandıysam e, bunun poşetini gene atmıyoruz. Çık- steril çıkardığımız poşeti atmıyoruz. Sadece parçalarını ayırıyorsunuz. İlaç haznesini temizlememiz gerekiyor her uygulama sonrası. Gene maskemin ayrışını gösterdim. İlaç haznemizi de açıp duru suyla sadece ilaç haznemi de üzerindeki materyali de arkadaşlar duru suyla yıkayarak kurutuyoruz ve bir dahaki kullanıma hazır hale getiriyoruz. Dediğim gibi bunlar kullan at değil, aynı maskeyi üç ay boyunca kullanabilirsiniz bir hastada, yıkamak kaydıyla ve temiz tutmak kaydıyla. Yani maskeniz yere düştü ya da kontamine oldu. Tabii ki bunu atıp yeni bir steril maske açıp hastanıza tedavi o şekilde devam etmeniz gerekiyor.